Deniz kızı hayali. Bir ilçe düşünün deniz kenarında. İyot kokusu hissedersin her an burnunda. Dalga sesiyle uyursun yatağında. Görürsün deniz kızını rüyalarında. Denizi gördüm mü heyecanım artar. Canım denize girmek, yüzmek ister. Balık tutmak, kumda yatmak ister. Deniz kızı rivayet olsa da düşünmeye değer. Gösteri çadırında tanıdım deniz kızını. Akvaryum içinde gözlüyordu bizi. Zevkle izliyor, ona hayretle bakışımızı. Mümkün mü unutmamız o silüeti? Çocukluk aklımızda hayal ederdik. Denizlerde nasıl yaşar derdik. Her ne kadar aldatmaca olsa bile çadırda hayretle izler ve incelerdik.